Ha senin köpek Orhan abi.
He.
Turunculu Orhan abi.
O Melih'inki la.
Vallahi erkek gibiydi sen.
He. Değil.
Ağaçta mı yatıyor?
Ardın dibinde yatıyormuş ya.
Sen, sen fişek daha buraya geliyor. Ben bile atarım da şu artış beni engelledi ya.
Üçüncü de ardıç attım zaten ya. Nereden çıktı bu la? Aha. Bak. Eğişmiş buraya. Tam yatak değil bak. Senin de dibinden çıkmış görmedin mi bunu? Çıkarken.
Ben senden geri geliyorum da görmedim. Ya da daha engelledi.
Ya ben tavşanın neresine attım ki acaba ya? Oturup vallahi izleyesim geliyor.
Sen, senin tavşanı ben gördüm hiç gelmedi.
De tavşana gelmedi de neresine geldi işte yani yere mi düştü? Nereye gitti yani?
O öyle fark edemedim.
Hani yerden böyle toprak moprak çıkar biliyor musun? Tavşanın altından.
Yemin ediyorum burada var tavşan.
Girem istiyorsan buraya girdikten sonra oraya gireriz.
Tezeye bir bak ya.
Vallahi bak bura çok şüpheli.
Bak bir. Şura Pırnazna çukuru. Şurayı şöyle giden böyle geri gelen.
Ya şu kıyıyı alam yeter ya. Onda, içeride adamlar da var. Şu kıyıyı alam yeter.
E, Melih de böyle geliyor. Hiç gitmeyen buna. Gel şuna gel.
Yo yo şu kıyıyı alam. Bak Orhan abi gidiyor. Bura kalıyor.
Bir.
He.
Yeter.
Yatıyor mu? La İsmail. Hadi gidelim yürü.
Nereye gideceksin ya?
He?
Nereye gideceksin?
E ne yapacağız? Yatağın başına mı oturacağız?
Ya gel sen bura kalsın ya.
Lan ne kalacak? Gir la gir.
Ben böyle aşağı
İsmail tavşanlar geçirecek bak, görüyor musun?
Hiç güllememiş ki.
Sen yatak var deyip kenara dönünce kalktı tavşan.
Ee?
Durunca. Yoksa gelsen devam etsen kalkmazdı. Vallahi üç üç atıyoruz. Çok güzel. Aa tavşan yatıyor İsmail. Vallahi yatıyor.
Sokulayım mı?
Sokul. Bak kafayı kaldırdı. Tamam la, vurduk la. <clears throat> Sen ben vurduktan sonra atıyorsun. Bırak tamam tamam.
Hüseyin buraya.
Ha?
Buraya.
Tamam tamam bırak bırak artık tamam bırak. Git.
Hüseyin buraya.
Bırak. Bırak. Şunu kes la. Bu daha canlı amına koyayım.
Yenileri herhalde ben buraya
Ay yeniledim yeniledim aynen. Ee tavşanlı yere girdik.
Hayvan çok vurdu. Ya ilk elde de vurdum, hayvan sıkıyor kendini ya.
Ya hava şey yeğenim. Bu havada acık gidi mi gene gider. Namussuz yiyeceğini de be. Ay var ya bak bu tarlada tavşan yoksa. Gitsin başka bir yere yatmasın ya. Tamam işte oraya kuytulamış gece kendine. Bak işte İbo. Vurdum vurdum. Ana yaralı gidiyor ya. Kanala girmiş ya. Ama ne tarafa gitti?
O yaralıysa kanala yukarı gelir o.
Sana doğru yani.
Kanala yukarı gelir bak şeye doğru.
Alo. Kanalın dibinden geliyorum. Ya orada bir tane tel örgünün içinde bahçe var biliyor musun? Bahçenin yanından kaldırdım. Ya şuradan ben bir çamura bir bak. Ne tavşan gidiyor. Aa vurdum baba. Vallahi vurdum. Ne tavşan gidiyor. Vallahi deminki yatak var ya yes yine. Bilmiyorum. Çok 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 yeni yani. Daha ıslaktayken kalkmış. Pasparlak dümdüz böyle yatağın içi. He tabii canım dünün yatağı ya. Var da dünkü iz değil yani. Ya ben diyorum şu ardışla gırgırların içine mi yattı ki acaba? Tarla çamur diye oraya yattı herhalde. Hani? Baba tavşan vurulmadı mı? Ee, nereden kalktı? Görmedim vallahi ya. Vallahi sana bakıyorum ya ben. Ben tavşan ta nereye gittikten sonra gördüm.
Ben buradan yandan atarım. Duydum o tavşan. Ben sana
Ama ben ta nereye attım baksana. Ya göremiyorum ki sen gidiyor diyorsun hala göremedim.
bak bakalım ha yandan kızın oradan bir yerden.
Ha nereden kalktı? Aa buradan vallahi ta önümden çıkmış ya.
Tavşan ya.
Ben nereye bakıyordum?
Ya ben oradan atarım tavşanı. Vuruydum ben.
E niye atmıyorsun?
E ben sana atsın diye gidiyor dedim.
Atsana görmüyorum ben ya. Aa buradaymış tavşan. Kaç metre şuraya? on beş metre önümden çıkmış.
Önüne bakıyorum oğlum. Nedense karşıya bakacaksın bak.
Baba durduk muhabbet ediyoruz seninle. Ben avlanıyor muyduk?
Bak ben hep muhabbet ediyorum. Ben vallahi bakıyorum buraya.
Ya güneş parlıyor gözüme göremedim vallahi.
Önünden kalktım vallahi. Ben sana atsın diye vallahi atmadım. Hatta bir şey olmadı.